Eski Hafız Hoca YouTube kanalında bugün sizlere Bir Yudum Hikaye köşesinde tarihi yaşanmış bir hikaye olan Kırık Yay hikayesini anlatacağım. Tarihin birçok zaman dilimi İran Safevi Acem Farisi Devleti ile Osmanlı İmparatorluğu'nun mücadelesine sahne olmuştur. Bu mücadeleler savaş noktasında cereyan ettiği gibi ülkelerin birbirlerini ilim ve fen noktasında zora düşürecek hediyeler göndererek de cereyan etmiştir. Tarih yaprakları Sultan 4. Murat Han dönemini göstermektedir. İran Şahı ile Osmanlı sultanları birbirlerine zaman zaman hediyeler sunardı. İran'a gönderilen son hediyede Osmanlı kalkanı ziyadesi ile İran Şahı'nı ve dolayısıyla İran topraklarında yaşayan insanları zorda bırakmıştı. Zira gönderilen manda derisinden yapılan kalkan hedef İran pehlivan ve askerleri tarafından bir türlü delinememişti. Sultan 4. Murat huzura giren İran elçisini süzüyordu. Zira gönderilen kalkana misilleme olarak bir şey geleceğini de tahmin ediyordu. Elçi kendinden emin ve aynı zamanda küstah hareketler serdediyordu. Elinde bir yay vardı. Elçi, bu yayın kirişini bozup tekrar kuracak Osmanlı topraklarında bir baba yiğit, bir kahraman var mı diye seslendi. Padişah bu yayı eline alıp incelerken hediyeleri getiren İran elçisi sinsi sinsi gülerken pek serttir efendimiz deyiverdi. Murat Han kartal bakışlarını elçinin üzerine yönlendirince elçinin boğazı düğüm düğüm oldu, yutkundu, sustu kaldı. Zira 4. Murat sert mizaçlı, insanı delip geçen bakışlara sahipti. Sultan Murat, İran Şahı'nın niyetini anlamıştı. Gözdağı vermek istiyordu, bu yayı kurup çözecek Osmanlı topraklarından kimse çıkmazsa gönlünce alay edecek ve rövanşı almış olacaktı.
Elçi 4. Murat'a dönerek, "Hünkârım, bu yay hususi surette yapılmıştır. Memleketimin pehlivanları o kadar kuvvetlidir ki yayı kurup çözebilirler. Şahım sorar, acaba Osmanlı mülkünde de böyle koluna kuvvetli pehlivanlar var mıdır?" Sultan şimşek çakan gözlerini yeniden İran elçisine çevirince elçi korkuyla titrer, ürperir ve geriler. "Elçiye zeval olmaz hünkârım" diye inler. "Elçiyim, şahın sözlerini nakletmekteyim" diyebilir. Padişah, "Korkmana sebep yok elçi. Biz Acem şahı değiliz ki elçiye zeval edelim. Var rahatına bak. Çağrıldığında gelir, yayın nasıl kurulup çözüldüğünü elbette kendi gözlerinle görürsün" diye gürler. Elçi huzuru terk edince Sultan Murat vezirlerine döner. "Göreyim sizi şanlı vezirlerim, Acem şahının yayını kurun, kurdurun." Huzurda bulunanlar birer birer denerler fakat başaramazlar. Yay çok serttir. Bunu kurmak için fil kuvveti lazım derler. Padişah el çırpıp halvet ister. Yeniçeri ağasına "Kal ağa" der. Görüşeceklerimiz bitmedi. Baş başa kalmışlardı ağayla. Padişah yayı göstererek zorlu bir şeye benziyor. Yeniçeri kulları arasında bileğine kuvvetli, yüreği kadar zorlu yiğitler elbette vardır. Gözünü kestirdiklerini seçip bir denemeden geçir. Yayı kurdur ki Acem şahına karşı zebun olmayalım. Ferman hükümdarımızındır der Yeniçeri ağası. Yayı odama götürün der birden Sultan 4. Murat. Çelik yürekli olduğu kadar demir bilekli bir padişahtır. Koca bir boğayı kucaklayıp kaldıracak güçteydi. Beheri 150 okka olan güllelerle sabah cimnastiği yapardı. Hayli şişman olan silahtarı Musa Paşa'yı kemerinden kaldırıp has odayı dolaştırdığı meşhurdur. Kendisi de deneyecekti. Odasında denedi de. Lakin yay zerre miktarı kıpırdamıyor ve ipinden çözülmüyordu.
Yeniçeri ağası yayı Darüssaade ağasının odasının duvarına astırdı. Topkapı Sarayı'nın en seçme baba yiğitleri teker teker gelip yayı boşandırmayı, germeyi denediler. Gücü kuvveti yerinde Yeniçerilere, sipahilere haber salındı fakat hiçbiri yayı boşandırmayı başaramadı. Düşünceli düşünceli Yeniçeri ağası yayı duvarın üstüne astı. Koca devleti Osmaniye rezil olacaktı. Darüssaade ağasının odasına odun taşıyan Deli Hüseyin isimli iç oğlan girdi. 18'inde ya var ya yok. Ocağa odun getirmişti. Yay ve ok meraklısı delikanlı duvardaki yayı görünce aklı birden gitti. Pek sevindi. Gözü başka bir şey görmez oldu. Gerçekten çok güzel bir görünüşü vardı. Dayanamayıp hemen yayı aldı. Esasen yayın orada niçin durduğundan, İstanbul'a niçin getirildiğinden haberi bile yoktu. Bismillah, ya Allah, ya Sa'd bin Ebi Vakkas diyerek bir hamlede tık yayı söktü. Tık tekrar kurdu. Yine aynı sözleri tekrar ederek boşaltıyor ve kuruyordu. Artık yayla oynamaya başlamıştı. Yayla oynarken birden ayak sesleri duydu. Ayak sesleri duyunca kendine geldi ve korktu. Yayı ilk aldığında nasıl olduğunu unutup yerine astı ve odadan kaçarak çıktı. Yemekten dönen Yeniçeri ağası duvardaki yayın halini görünce çok şaşırdı. Fesubhanallah diye hayret içinde mırıldandı. Yayı kim bu hale getirmiş olabilir diye ses söylendi kendi kendine. Kethüdasına seslendi. Kethuda girer girmez de bu yayı kimin kurcaladığını öğren diye emretti. Kethuda az önce Deli Hüseyin odun getirmişti ağa baba, başka kimsecikler odaya girmedi. Deli Hüseyin kimse çağır gelsin huzura dedi. Kendisi de huzura seyirtti. 4. Murad'a hemen haberi yetiştirdi. Cihan padişahı da şaştı bu işe. Getirin hele dedi. Deli Hüseyin'i getirdiler. Korkudan rengi atmıştı garibin. Bacakları tir tir titriyordu. Ne bilsin, kötü bir şey yaptığını zannediyordu. Sultan Murat delikanlıyı derinden derine süzdü. Biraz şaşkın, bu oğlancık mı diye şaşkınlığını da ifade etti. Beli hünkârım, emredin hünarını göstersin. Göstersin bakalım dedi.
Deli Hüseyin sen misin tüysüz? Titrek sesiyle cevap vermeye çalıştı Hüseyin. Beli ağa baba, bendenizim. Şu yayı da sen mi bozup kurdun? Yüzünün sarılığı arttı. Dudakları ağlamaklı büzüldü. Fakat yalan söylemeye de alışkın değildi. Beli ağa baba, kusurumu affet. Hadi bakalım o halde. Bir daha aynısını yap da senin yaptığını anlayalım. Deli Hüseyin istemeye istemeye korka korka yayı aldı. Hala için için korkuyor, ne olacağını da kestiremiyordu. Yayı aldı, ya Bismillah, ya Allah, ya Sa'd bin Ebi Vakkas diyerek çözdü. Ardından tekrar aynı sözlerle yayı kurdu. Sultan 4. Murat gözlerine inanamıyordu. Deli Hüseyin'i kucaklamamak için kendini zor tutuyordu. Berhudar ol dedi. Analar ne aslanlar doğuruyor ağa. Tiz haber sal, bütün vezirlerimiz ve Acem elçisi huzura alınsın. Biraz sonra herkes huzurdaydı. Padişah İran elçisine bakıyordu. Elçi, şahın bize gönderdiği yay çok hoşumuza gitti. Lakin yoklayınca fazla yumuşak bulduk doğrusu. Acem pehlivanlarının bu yayı kurup çözmekle nasıl övündüklerine de şaşırdık. O işi bizim iç oğlanları da yapar. İran elçisi şaşkınlıktan neredeyse devrilecekti. Aynı zamanda yüzünde alaycı bir ifade, bir iç oğlancık mı bunu yapacak alaycı bakışlarıyla öylece duruyordu. Padişah, şuradan bir üç oğlan çağırın emrini verdi. Hemen Deli Hüseyin'i huzura aldılar. Sultan Murat Deli Hüseyin'e döndü. Al şu yayı kurup çöz ki şanın söylensin. Elçi, bunu İran ülkesi pehlivanları bile becerememişler. Şu tüysüz iç oğlancık mı becerecek der gibi alaycı bakışlarla olayı izliyordu. Deli Hüseyin, Bismillah, ya Allah, ya Sa'd bin Ebi Vakkas diyerek kolaylıkla yayı çözdü. Elçinin gözleri faldaşı gibi hayret ve şaşkınlıktan açıldı. Kıpkırmızı olmuştu. Şaşkınlıktan ne diyeceğini bilemiyordu. Elçinin o pis ve sinsi gülüşü bir anda kaybolmuştu. Vezir-i Azam Tayyar Mehmet Paşa Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek tekbirler getiriyordu. Padişah da elçinin bu halini görünce keyfine keyif katıyor ve için için utandırmayan Rabbine hamd ediyordu. İç oğlan Bismillah, ya Allah, ya Sa'd bin Ebi Vakkas diyerek yayı tekrar kurmaya çalışırken Bütün kuvvetiyle kirişi çekince yayda bir çatırtı koptu. Boşanması ve kurulması zor olan yay, daha tüyü bitmemiş bu iç oğlanın elinde kırılıvermişti. Elçi şaşkınlıktan bin beter hale giriyordu. Padişah son olay ile iyice keyiflenmişti. İran elçisi başı önünde huzurdan çıkarken padişah Deli Hüseyin'i alnından öpüyor, onun bir an önce Yeniçeri ocağına yazılması emrini veriyordu. Bu yayı görmek isterseniz şayet Topkapı Sarayı'ndadır. Kutsal Emanetler bölümünde görmeniz pekala mümkündür. Yayına göre bilek, işine göre adam. O gün için de bugün için de en büyük ihtiyaçtır. Zira iş ehline verilmezse kıyameti bekleyin buyruğu vardır. Vesselam.